3 Nisan Bursa programıyla karşınızdayım. Bugün İzmir'de güzel sonuçlar aldık. Ankara'da bak, Adana'da bakalım neler olmuş. Öncelikle Adana sonuçlarından analizlerimize başlayacağız. Birinci koşuda vasat grupta önerdiğimiz safkanlardan biri startta kalmasına rağmen Toprak Sultan yarışı kazandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Abi Çelik arka tarafı iki tane kaçak safkan birbirine ilişmeyince arka tarafı uyuttular. Tek at gibi. <clears throat> İki at tek at gibi kaçtılar. Ben bu koşuyu şike olarak görüyorum. İster kabul etsinler, ister kabul etmesinler. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Sporiorius startta kaldı. Bir önceki yarışında Demir Ataş kalmıştı. Sporiorius çıktığı gibi kazanmıştı. Bugün de tam tersi oldu. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında belki de Ardaşah çok önceden çıkmış olsaydı Gracias'ı banko bile önerebilirdik. Çünkü malum sürat yarışında ikinciliği olduğunu söyledik. O da bugün Ardaşah yarıştan çıkınca numarayı aldı ve kimseye vermedi. Osman Bey'le King Berkay'ı ayırdık. Osman Bey yarış gördükten sonra eski formuna kavuşmuş göründü ve çok kolay kazandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde cazip bir at yakalayacağımız bir ayaktı. Tabii ki sprinterlerimiz Yıldırım İziz, Yener Sultan, Tumbul Çiçeği en başta yazılması gereken safkandı, ancak Bordo Mavi'de 4. sırada önerdiğimiz bir safkandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde iki atlı bir koşuydu. Rockstar'dan kalemi kırdık ancak Hit Worker rövanşı aldı desek yeridir sevgili dostlar. Evet, hemen İzmir'e bakalım. Bugün İzmir'de güzel bir altılı ganyan yakalattık üyelerimize. Hayırlı uğurlu olsun. Birinci koşuda Aydur'u kazandı. 5 numaralı safkan. 7'li plase ayağında 10 numaralı safkan çıktığı gibi kazandı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Bornaval'ım 4. sıradan önerdik. Seri bir safkandı. İkinci aya geldiğimizde Çelik kardeşler yine cazip safkanı 5. ikinci sıradan önerdik. Muharrem abi kovalayıp kazanabileceğini söyledik. Üçüncü aya geldiğimizde kalabalık tuttuğumuz ayakta en favorisi geldi desek yeridir. Dördüncü aya Mirbey ve Draptor'u ayırmak çok riskli dedik. Nitekim de öyle oldu. Sayat'ta zor da olsa rakibi Star Knight'ın önünde kazandı. Altılı Ganyan'ın son ayağında da Faranelli'yi 3 at içerisinde sizlere önerdik sevgili dostlar. İşte geniş sayılamayacak orta ölçekli bir kurguyla da sizlere oyunu bulduk. Hatta yedili plaseyi de sizlere armağan ettiğimizi düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, umarım Adana'dan da sonuç alacak dostlarımız olur. Hemen yarın Bursa'ya bakalım. Bursa'da, Urfa'da da güzel bir program var. Tutarlı bir program var. Ancak Bursa'da ikinci altılı ganyan saat 15.30'da başlayacak. Biz ikinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Çok zorlu bir sürat yarışı. 1200 mesafeli bir sürat yarışı. Birçok safkanın pot olma ihtimali var.
Boldline Girl diyeceğim. Son yarışın Jamba Jamba'yı az farkla kaybetti. Yine kuma ilk kez çıkacak Kurteltay'ı Super Sweet. Sentetik'te iyi yarışları var. Süratli Kısak, My Cinnamon, Prenses D'nin kardeşi Zafira ve Koca Kayalı Zingarella. 1, 3, 4, 5, 6, 10. Dileyen de biraz daha devam edebilir. Bana göre tehlikeli bir koşu. <clears throat> İkinci ayağa geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşuda günün zorlu koşularından biri, 17 safkan start alacak. Parion, Lucky Fest, Kara Kara ön tarafta gitmeyi seven safkanlar. Hatta Guliye ve Robin Empire'da tempoya katkı verecektir. Ben 3 tane safkanı öncelikle zemin olarak ayıracağım. Run for Happiness, Sprinter Ekürili, Bekri ve Bartu Bey 1-9-14, sonrasında 16-18-15. Üçüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar 83 handikaplı Kurşunli diyeceğim. Çok ciddi yarışlarda boy gösterdi. Yarış yaşamının ilk koşusunda sadece bir kez koştu. Kumda kazandı. Bu safkanın annesi Moğol Gülü bir Viking <clears throat> kanı taşıyan bir yavru. Gür Gökçe gibi güçlü bir kumcuyla da kardeş. Ben iyi koşacağını düşünüyorum ama eğer kötü koşarsa Güzel Muğlalı, Jockey'nin inandığı, ısrar ettiği Sabır Çiçeği, Kaysbert yavruları, Gideros, Al Yadigar ve annesi güçlü kumcu Tarık Han'la kardeş olan Doğan'ın Ateşi. Yani bir tane rakip önermek güç. Dördüncü aya geldiğimizde <clears throat> bu koşuda ben her mesafede grubun en iyi performansına sahip Jesse Affetmez'le risk alınabileceğini düşünüyorum. Sönmez Yiğit ve Dark Eclipse'de ilk rakipleri olur. 5. aya geldiğimizde bu koşuda da iki tane at çok öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi süratli safkan Hakna. Baktığımızda Zalınoğlu onun temposunda değil. Lord of Yıldızer o da starttan tereddüt çıkıyor. Bu sebeple çok avantajı var. Line Empire'da formunu buldu. Bu iki safkanı ayırıyorum ama sürpriz olmaz diyemem bu koşuya sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde yine 18 safkan start alacak. Ergüçlü, Kayaların Fatihi, Ulubey'i ön tarafta gidecek safkanlar, arkalarından da Kuğu Güzeli, Uzay Destanı Yarımada katkı sunacak tempoya. Ben Gece Kralı, Boz Hayat ve Hedefimi <clears throat> gruptan önde görüyorum. Gidişat bazlı 9-8-11. Koşunun zorluğuna binaen bütçesi olan, yeri olan sıralamayı takip edebilir. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. 2 tane banko adayımız var. 3. ayak 7, 4. ayak 2, 5. ayak 2 atla geçebilirsiniz. Son ayak 9, 8, 11. Bunlar zemin atları. İlk ayak tehlikeli bir koşu dedik. İkinci ayak 1, 9, 14'e ayırdık ama bence en az ilk ayak kadar zorlu bir koşu. Yani birinci ayak, ikinci ayak ve son ayağa biraz dikkat edelim. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.